Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Oyunun öncelikle yapımcı firmasıyla yakından uzaktan alakam yok. Kendisi Steam platformunda ücretsiz olarak çıkmış bulunmakta. Gerçi bu kendisinin demo sürümü. Yani, e, şu an için tam sürümü yok. Demo sürümünü oynayacağız. Karşınızda ilk bakış videosu olarak Paperhead e, Episode sıfır. Türkçe'ye çevirelim. Kağıt Kafa bölüm sıfır ile beraberiz ki kendisi bir milyon üzerinde TikTok'ta görüntülenme almış bir oyun. Nedir ne değildir hiç bilmiyorum. İnanın e, emin değilim. Şöyle bir ayar yapacağım. Oyunu ilk defa açtığım için hızlısından bir ayar yapmak istiyorum. Epic mapik bir şeyler zartlar zurtlar, tamam. Bu bakayım crosshair bilmem ne. Hayır, screen shake'i kapat. Turn off crosshair, hayır. E, diller ne? Polski, Rusça ve İngilizce var. Tamam, güzel. Haydi başlıyoruz. Bu ne? Giriş kısmı klasik, vanilla, vanilla bölüm sıfır deneyimi vesaire. Ha, ilk bölümü bitirdikten sonra bir şeyler açılacak. Ha, okey. Hadi başlayalım. Kağıt kafa. Kısaca kendisi bir çeşit korku oyunu. Zaten bariz belli ediyor kendini. Ve bu bir canlı yayından kesit olarak gelecek.
In the land far beyond the reach of ordinary maps, there lies a unique city called Paper Town.
Sıradan e, haritaların ötesinde bir yerde. E, ender bir şehir vardı. Paper Town isimli.
Cheerful cardboard people live there, always inventing amazing new things beyond imagination.
Orada insanlar neşeli bir şekilde yaşardı ederdi. İşte inanılmaz e, mucitler, icatlar yaparlardı hayallerin ötesinde.
The most brilliant minds among them work tirelessly in a grand lab, a hub of creativity and fun.
Ve en zeki akıllar burada yorulmadan çalışırlardı falan. Bir e, yaratıcılık ve eğlence topluluğu.
Life in Paper Town was serene and happy.
Paper Town'da e, mutluluk ve hoşnut içinde yaşarlardı falan.
Until one day when the first bombs fell.
Sadece bir güne kadar. Hani aklıma şey geldi. Ana şey Five Nights at Freddy, Five Nights at Freddy's veyahut da Poppy Playtime. Evet. Hani P'ye basalım. Flash'ımızı açıyoruz. Evet. Yani Poppy Playtime veyahut da Five Nights at Freddy's'e gönderme şeklinde bir oyun. Yani başlayalım. Kağıt kafa bölüm sıfır başlasın. Her şey mukavvadan vesaire kağıttan yapılma görüyorsunuz. Tab ile ha objektiflerini, görevlerine bakarsın diyor. Ee, boşlukla çift zıplamam vardır. Bu ne? C klip. Ha, ataş topluyoruz. Ataşlar bizim canımız. Don't forget the key card. Ee, anahtar kartını unutma diyor. Hmm. O zaman dur geriye döneceğim. Aa, shift tuşuyla bir şey buldum.
W ve sol çift ha. Kayarsın diyor. Ha böyle kaydım. Anahtar kartını aldım. Bu ne lo? İyi tipe bak. Kağıtlar ya. Bu ne, yaralanmalar bir şeyler. Bu ne? LOL mü? Bir şey yazmışlar buraya, yazmıyor. Rot, çürüme. Çürü diyor, çürüme diyor. Aha. Hii, dur, tamam dur, sakin. Hadi gidelim bakalım. Fena değil. Aa tut diyor. Neyi tutacağım? Haberi var. Alayım. At, raptiye. Raptiye mi alacağım? Batırayım raptiyeyi. Cız. Nereye batıracağım? Ne yapacağım ben bunu? Dur bakayım, belki lazım olur. Alalım. Tutayım ben. Nereye gitti raptiyem? Hani yok oldu. O ne lan? Nasıl kapı açılma sesi bu? O ne, orada gizli, gizli bir şey var. Ha burası kilitli. Tamam. Taş toplayalım. Retro Station diyor. Retro istasyonu. Bastım. Henüz bir korku öğesiyle karşılaşmadık ama tabii ki de bu karşılaşmayacağımız anlamına gelmiyor. Belli de olmaz. yirmi altı metre diyor. Tamam, oraya gideceğiz. Ne diyor? Office, offices, e, metro. Metro ofisleri diyor. Bu ne, burada bir not var. Notu oku. Bütün e, kapılar aniden kilitlendi, kilitledi, kilitlendi. Eğer herhangi bir kişi bunu okuyorsa beni e, illegible. Beni orada bul, illegible. Illegible ne demek? Bir Türkçesine bakayım. Evet. Ee, diyor ki beni burada bul diyor, nokta nokta nokta, yani uzatmış. Kendisini kendiniz bulacaksınız anlamına geliyor kısaca. üç nokta ve okunaksız yazıyor. Hmm. Yani ötümü, ödümüzün boka karışacağı anlar başlıyor demek ki. Shift'le e, tekme atarsın derken T B'sine ögesine uçtum tekme atarken, neyse. Yalnız ben bu... Aha kan var. Bu ne? Basabiliyor muyum? Oğlum çok güzel yapmış ha. Tasarım bayıldım. Her şey mukavvadan, kağıttan vesaire. Metro iki. Tut. Ha, dur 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 dur. Bunu alacağım. At. Bunu al. At. Ha, buradan kayarak gideceğiz. Uba. Evet. Kayarak gittik. O ne? Soru işareti. Metro servisi geçici olarak mevcut değil. Bu ne abi? Soru işareti. Hmm. Nesin sen? Hı!
Ben herhangi bir maskottan korku, korkmuyorum derken başa... Oh! Bak bu ilginçti. Raptiye alırım ben de. Bana ne? Acil. Ne acil? E, e, telsiz yardımı söyler ki e, danışmanına danış. İletişime geç. Metro servisleri geçici olarak şey devre dışı. İncele. Çıkış kapatıldı. Allah Allah. Bak gari sen. Buradan bu ne? Ee, bir kola değil. Aşağı metin. Aşağı metin. Hmm. Burada ne yazıyor? Hide mı? Saklan mı? Nereden? Kimden? Saklan yazıyor. Yani bir şekilde boku yiyeceğiz de. Bu ne? Mektup. Mektup var. Raptiye git.
To whoever's listening to this message, please go find a safe place and hide.
Bunu kim dinliyorsa bu mesajı lütfen güvenli bir yer bul ve saklan.
The quarantine situation has gotten uh, complicated.
Karantina e, durumu tamamı karışık.
I beg you, hide.
Yalvarırım ki saklan.
The corridors of the facility are not safe right now.
Koridor, e, tesisin koridorları şu anlık güvenli değil.
Please.
Lütfen. Biyo tutucu. Hmm. Saklan dedi de. Ani. Ah garibim kağıtları. Ses var yalnız. Duyuyorsunuz mu? Duydunuz mu o sesi? Bir ağlama sesi duydum ben. Open the door açtım. F B I open the door. Biyo tutucu tesisine. Hayda kafalar mafa. Oyun yalnız çok eğlenceli. Ben sevdim. Oynarım bunu. Tam sürme çıkınca alayım. Oynayalım hep beraber bitiresiye dek. Shoot mu? Ateş mi? Onla, onlara ateş et. Nasıl? Aa orada tabanca var. Nasıl hocam? Dur dur buldum. Tabanca varmış. Aldım. Sağ tıkla, sol ve sağ tıkla ateş edersin diyor. Ha sağ tıkla beş mermi sıkıyor. Bir anda pompalı tüfeğe döndürüyor. Sol tıkla tak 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 tak. Yani normal bildiğiniz düz tabanca.
Uyandın mı? Vücut problemi mi? üç, iki, bir. Hayda, kafam kesildi. Ari. O, yalnız oyunu ben sevdim. Beğendim. Evet, neredeyiz? Biyo tutucu tesisindeyiz. Buraya gideceğiz. Bir gitmeden önce bir videoya bakalım. on dakika. Azıcık daha oynayabiliriz. Kapıyı aç. Bunu mu? Başka bir yerden açılıyor. Hmm. Ee, op- Operating Theater. Tiyatroyu yönetmek. Ee, nakliye tünelleri. Dissection Rooms. Yani bozulma, bozma odası. Yani bozmadan kastını anladınız. Bu kağıt mukavvalarımızı bozuyor. Merhaba. Benim ismim Hendy. Ben senin rehberin olacağım. Yeni Herb mü? Ha, Hero yazacaktı. Ee, işçi hatırlatması. Ee, taking eligible at least one in mandatory. Ee, bir, en az bir gün bile almak zorunludur. Yani e, bu şirkette çalışan olarak diyor, size bu bildirilmiş. En az bir gün kalmak zorundaymışsınız. Ee, bunu şikayet ede, şikayet etmeye kalkarsanız sonuçlarına ölümcül bir şekilde katlanırsınız. Parantez içinde ölümcül. Yani daha doğrusu bir gün kalırsanız, bu bir gün içerisinde başarısızlığa uğrarsanız ölümcül sonuçlarına katlanırsınız diyor. Özellikle vurgulanıyor. Ölümcül. De ben ne yapacağım? Ha, bunu bozacağım. E, bozulma odasına gideceğiz. Gidelim bakalım. You are mar You are making a mistake. Hata yapıyorsun diyor. Gitme diyor. Yani hata yapıyorsun da. Ee, huzurla uyuyor diyor. Kim uyuyor? Bu mu? Ha, ölmüş. Ulan ben de şey diyorum. Ölmüş ya bu, pardon. O ne? Ne? D N eroid mi? Bu ne lan? Pil, pile benziyor bu. Tamam, sen bir dur bakayım. Seninle işimiz var gibi gözüküyor. İyi de az önceki sahne. Hayda. Hayda. Şöyle bir dakika. Hayda yani. Bir saniye.
Çayımı bitireyim de az bir şey kalmış. Evet. Kesin bu deney tüpünden çıkar patlar bizim üzerimize. Patlar diyeceğim, atlar diyeceğim, patlar çıktı. Bu da mı uyuyor? Ah garibim. Mukavvacıklar. Evet, buraya pil getireceğiz. Tamam, buldum. Tam tanıtımda. Notumu oku. Okuyalım. Don't lower the temperature. Organic tissues will be begin to compose. Ee, dereceyi, dereceyi düşürme diyor. Sakın düşürme diyor. Organik maddeler e, bozulmaya uğrayacaktır diyor. Yani komposto yapacak. Gübreleme mübreleme hesabı. Dekompoz yani bozulacak diyor. Anladınız. Geçtim. Yani buraya mı şey yapacak o zaman? Aldım pili. İyi de dereceyi düşürme diyorsun da neyi? Pilina... Lan! Pil nerede? Lan pilim nereye gitti? Hani? Ana! Pil gitti yolu. Evet. Tahmin ettiğim üzere. Yani belliydi. Belliydi. Neredesin? Bak burada oha kaç tane var? Bir, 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 bir hepsinde mektup mu var yani? Posta mı var? Çıkıyor mu içinden? Kesin bu öndeki çıkar. İyi izleyin.
Dear test subject, greetings from Biofold, the place of innovation for the most gifted dreamers.
<laughs> Sevgili deney objesi, e, Biofold'a hoş geldiniz. İnovasyonun merkezi yeri.
It appears you have just volunteered to participate in test number three.
Sen buraya gönüllü olarak katılmayı tercih ettin. Test no üç yüz otuz üç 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 üç.
Three, three. This test is designed to evaluate combatability and survivability in subjects classified.
Test e, çatışma yeteneklerini ve hayatta kalmayı deneyecektir diyor.
Thanks to heroes like you, Paper Town will survive.
Ölçek. Senin gibi kahramanlara minnettarız vesaire.
Staff declared unfit for continued operation. Biofold staff are currently indisposed. We apologize for the inconvenience. Your objective in the test is to die.
E, kullanışsız olduğumuz için özür dileriz diyor.
Use anything you can, but do not survive.
He, te, o görevin ölmek.
Welcome to hell.
Ağzına vurayım. Aa, kağıt adamlar. Mukavva adamlar. Bi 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 bi. Ağzına. Mukavva adamlar. He, mukavva adamlar. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Öldün mü lan? Başka? Bu ne? Can mı bu? Can galiba. Bana dedi ki cehenneme hoş geldin dedi, geber dedi. Yani belliydi. O da ataşlar bize... Oo daha devam.
Hani ne yaptılar sizi çocuğum? Bu kavacıkları. <laughs> Ağzına vur. Ağzına. Senin de ağzına vur. Ağzına vur. Sen de git. Oo bak kafa da atıyor koçum benim, gördün mü? Geber lan. Yalnız ben harbiden oyunu çok sevdim. Oynarım tam sürüme çıktığında. Serisini yaparız. İnşallah.
Test subject demonstrates immense lack of listening comprehension.
Test objesi gösterimi dedi de devamını getiremedim. Ha bunlar bomba. He, yani kahrol düşman, al sana bombe. Değil mi? Bombe. Aynen öyle. Arkadaşlar can dolu. O ne? Bu ne? Stepless mı? Zımba mı? Zımba buldum. Ya da del, delgi miydi? Neydi Türkçesi ya? Zımba olması lazım. Zımba zımba. Daha zombiler, mukavva zombilerimiz var. Ses geliyor. Nerede? Oğlum çift zımba. Aa! O ne? O neymiş? Pompalı tüfek mermisi. Galiba. Ne yapıyoruz? Gel buraya gel. Oba! Hayır. Nereden çıktın yani? Öyle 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 öyle. Gel buraya. Ağzına vur. Dahası var mı? Zım Aa tamam. Bu bizim zımba tabancası ya. Tamam şimdi çözdüm. Zımba fırlatıyormuşuz yani. Mukavvalara. Mermi olarak. Ama benim buradan gitmem lazım. Bir dakika ne diyor? Tamam buradan gideceğiz de bir saniye. Müzik de değişti bu arada. Ama oyun çok eğlenceli. Ben bayıldım. Oynarım yani. Tam sürüme çıkınca satın almayı planlıyorum inşallah. Bir aksilik olmazsa. Oynarız yani. Serisini yaparım. Güzel. Stapler Gun. E, aldım ya zaten. Elimdeydi.
Structural integrity compromised.
Destruction Compre şey diyor. Yok etme, e, varlığı yok etme başlatıldı dedi. Yanlış çevirmediysem şayet. Ağzınıza vurduğum mukavva adamlar zombiler. Burayı mı açacağım? Başka yerden açılıyor diyor. Buradan çıkacağız. Oyun bir o kadar hızlı, bir de alışma. Zombi adam. Kava adam, zombi adam. Bi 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 bi.
Surrender is
Ee, teslim olmak önerilir, tavsiyedir. Tavsiyene uymuyoruz. Yapay zeka ablamız. Linkimiz. Yapay zeka linkisi pislik linkti. Ha, hemen de iki dakikada değişti. Ulan lan yanlış yanlış yerlere gidiyoruz. Zımba aldım. Umarım doğru çeviriyorumdur ya. Zımbaydı herhalde. Bu ne? Truster polis mi? Polise güven. Güvenelim aslan. Ayıp ediyorsun. Buradan gitmeyeceğim ya, dur. Dur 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 dur. E burası açıldı bu sefer. Orada mermi gördüm, alırım onu. Hop aldım. E zaten buradan geldik. Siz nesiniz? Gülen suratlar. Patlıyorsunuz. Ha. O ne, orada bir şey var? Hmm. Bu değil. Müzik niye değişip duruyor ya? Oğlum. Yaratık yok, bir şey yok. Aç bakayım. Hah, işte kırmızı kartı aldık. Müzik iyi ya, yalnız. Geriyor insan. Kırdım burayı. Sistemler saldırı mı? E saldırı. O ne lan? O bir şeyler fırlatıyor bu sefer. Ağzına. Öl. Gelme. Zımba, zımbalarım seni. Daha hı dedi. Yapay zeka linkimiz ama devamı gelmedi. Neyse şu ilk bölüm bitireyim de arkadaşlar video ona e, o bitince bitireceğim. Bir türlü konuşamadım. Dilim ağzımdan affedersiniz de tükürük birikti. Kusura bakmayın. <clears throat> Hatta bir videoyu durdurayım. Evet geldik yirmi bir dakika. Devam ediyoruz. Evet kimse kalmamış. Dur dur dur, burada bir yazı var. Ne o? Meat and skin. Yani et ve deri diyor. Yani skin deri. O ne? Git. Bunu mu açacağız? Git. Ölmedin mi lan sen? Öl. Yazan eden var mı? Yok. Oğlum ya yayın donmuş. Ben de diyorum kimse yazmıyor. Yabancı arkadaş var zannediyorum. Meğer değilmiş. Ha olsa da yine de İngilizce konuşurum. Ondan yana sıkıntı yok da. Ulan yarım saattir birisi yazacak diye bekliyorum. Hani yabancı arkadaş, arkadaş olsa böyle bazen hello mello falan filan yazıyor. Hayret bir şey.
Ay ben şu, bunu anlamıyorum. Yayın niye donar? Donma da yok halbuki. Bu ne? Bir şey çalıştırdık. Asansör mü gelecekti? Ben bir şey çalıştırdım. Müzik halen daha gerici bu arada. Hmm diyor. Düşündürücü diyor. Kırmızı kapı anahtarımız var bu arada ama. Ama buradan gideceğiz. Bastım. Kapı başka bir yerden mi açılıyor? Hadi ya. Vah diye bir ses geldi lan, o ne? Ee başka yerden açıyorsa abi kapı nerede peki? Yani başka tar- Alo, ne yapacağım ben burada takılı kaldım ya. Abi buradan gideceğiz. Gidelim. Ah. Tamam, biz buradan geldik, doğru. Ama arkada kırmızı kapıyla alakalı bir işimiz var mıydı? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Gerçi gene gittiğim yeri gezdim. Neyse. O da ayrı konu. Tam bir eğilip bir geçelim. Geriye dönelim. Hmm, bak orada can var ama canla alakalı bir sıkıntımız yok. En başa mı döneceğim şimdi? Bunun yüzünden. Yok ya, git ilerle. Vakit kaybı. Çık şuradan. Buradan gideceğiz. Ebesin örekesi nereye uçtun lan? Aa dur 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 kapı buldum. Heh. Aç. Öl. Hoba. Sır mı bulundu? Ha. Mavi kapı kullan. Sen nesin? Ulan bombaymış. Hazır aldım az önce. Ha, güzel. Aha. Süper e, zımbalar mı? Vay. O neyi söyle? Süper zımba. O neyse hocam? Burada zaten bize ölmöl dedi. Şimdi at at bakayım. Burada bir giriş yokmuş ha. Oğlum takılı kaldım ya ben burada. Allah Allah. Kırpı, kır, kırpızı diyorum. Kırmızı kapı anahtarı nerede? Arkadaş nereye gidiyorum? Nereden çıkıyorum belli değil.
Hani nerede kırmızı kapı anahtarı dediğim açtırdım. Aa dur buldum. Burası. Bidi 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 yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Dur bir tane daha vardı galiba. Nerede bidi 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 yapıyor? Ha yokmuş. Gidelim. Açtım. Devam ki. Oyun kayıt aldı. Bi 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 bi. Zımbalarım size. Vua mı? Oğlum onun biçim ses vua yapıyor bir şey.
You disgust me.
Ağzına sıçayım dur. Korkmadım da niyeyse bir. Do not open blood. It will rot. Ee, açma diyor, kan diyor, çürüyecek diyor. İğne var üstünde. Oğlum sen neden çıktın? Indeed more blood. Ee, aslında daha fazla kan diyor. Daha fazla kana ihtiyacımız var diyor. Hmm. Açalım. Ve bir pompalı tüfek mi? Yeni silah. Evet. Süper zımba silahı. Yani pompalı tüfek. Güzel. Oo, et, top, et atıyorlar buna. Ne? Şef garson mu? Vay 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 vay. Bunda mı kapışacağız? Kapışalım. Şef garson gelsin. Ağzını. Şunları bir biçten. Küçükleri minyonlarını biçelim. Bunları bekle kaparız. Hop bir daha hop. Bir sağ tık var, bir sol tık var. Yani her silahın ikinci, birinci ve ikinci modu var arkadaşlar. Şöyle çat çat derken öldü. Öldü. Garsonu öldürdük.
Error. Incompatible test subject. Test terminated.
Yeterince test objemiz yok. E, bitirildi diyor. Yok edildi diyor. Ne alaka? Sen kimsin dedi. Bilmem ben kimim. Sen sen beni ürettiysen ben ne demeyeceğim kimin ne olduğuma. Temiz. Temiz tamam mı? Temiz tamam mı? Notu oku. Nerede? Okuyalım. Ee, garsonun hatırlatması. Organik kalıntılar e, daha fazla ağırlık taşıyormuş. Ee, daha fazla ağırlık gramları varmış yani. Onlar paketlenmeli ve e, onları araştırma timine, takımına göndermeli ve onları yakmayın diyor. Hmm. Yani krematoryumda yakmayın, kızartmayın, zart zurt. Hey, ben buradayım. Sen kimsin? Sen kimsin? Ben buradayım dedin diyen kim?
Şimdi nakliye tünellerine gidiyoruz. Ve hala oyun devam ediyor bu arada. Bir videoya bakayım. Vallahi arkadaşlar yirmi sekiz dakika oldu ama hadi az bir şey daha oynayayım. Aa, bitti. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşelim. Oraya kadar kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.